Evet canlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bir videoyla daha karşınıza geçtik. İnşallah güzel bir video olur diyorum. Beğendiğiniz bir video olur diyorum ve öğretici bir video olur diyorum. Bugün sizlerle ne yapacağız anne?
Peynirli börek.
Evet, peynirli hazır yufkadan, evet, peynirli fırın böreği, şipşak börek.
Fırın, fırın böreği. Evet.
Çıtır çıtır, hemen bir misafiriniz geldi, bir tanıdığınız geldi. Ansızın hemen bu böreği şipşak yapıyorsun, atıyorsun fırına. Çok lezzetli bir börek oluyor.
Şimdi bu işten geldiğiniz zaman bile gelirken alıp gelirsiniz. Misafiriniz gelecek değil mi? İçeri girip çıkarken iki dakikada sarıp fırına verin, öyle deyin.
Evet.
Şimdi benim bir teyzem vardı. Misafir falan geldiği zaman mutfağa mutlaka şöyle bir e, şey derin bir küçük leğene bulaşık suyu hazırlar. Bir tarafında da çeşme var ya zaten. Gidip geldikçe yenen yemekler birer tane iki tane yıkar. Misafirler gidene kadar bulaşık bitmiştir. <laughs> O işisi vardır, hiç öyle bir şey yumuşaktır yani. Şöyle tedbirlidir yani, iyidir yani. O yüzden diyorum. Ben de o yüzden yumurtaları Yusuf Fatma'ya vereceğim, üstüne sürdüreceğim. <laughs> Yusuf'a diyecekmişim.
Evet. Bir aneyim.
Al bakalım. Şimdi canlarım, bunu ben şöyle kenara alayım. Ee, reklam olmasın diye kağıdını şöyle şöyle çekelim.
Evet.
Tepsinin üstüne tepsimizi alalım, fırın tepsimizi. Çok şükür bir kağıt serelim hayatım. Geçen gün de bitmiş. Üst kattaki komşuma istedim. Dedim şeyin var mı kağıdın? Var var anne dedi. Hemen verdim. İki gün sonra, ertesi gün iki gün sonra mı ne? Ben aldırdım, yeniden açmamışmış hiç. Ben de ondan geriye verdim gari. Bizim komşuluklarımız iyidir. Bizim binamızın işesi iyi yani. Şöyle güzel bir şekilde tepsimizi, bir yanı çok olmasın. Evet böyle. Tepsimizi şey yapalım, tamam mı? Alalım. Canlarım, altına biraz yağ yesek mi acaba? Ama bana yağ koyup gelirsen evet iyi olur hayatım, çünkü içine gezdirelim.
Ee, getireyim mi? Tamam.
Biraz yağlı olursa güzel olur.
Tamam. Tamamdır.
Ben de aça koyayım. Şimdi tepsinin içine süreriz. Şeysin, şişesine katıp gelebilirsin. Şişesi oradaydı anneciğim.
Tamam.
Gezdirmesi daha kolay olur. Şimdi dostlar bunu böyle açalım. Dediğim gibi azıcık azıcık önce bir peynirini şöyle bir serelim. Sepelim. Benim önceden kalan peynir için vardı. Mesela e, böyle yaparken kaldı. İçim kaldı mesela böyle peynir maydanozlu. Poşete koydum, dolaba koydum. Bak bugün lazım oldu. Çıkardım. Yapıyorum, hazırlıyorum yani çok şükür. Şimdi biraz da böyle üstüne azıcık yağ gezdirsin. Börek dediğin zaman yağlı güzel olur. Tamam mı canlarım? Ha şöyle kızım, aferin.
Dikkatli sür anne.
Heh, bu da böyle bir şişemiz vardır. Ondan böyle azıcık gezdirirsek çok iyi olur canlarım şöyle.
Evet.
Bir ara Hep de komşularından muzdaripsin hava diyeceksiniz ya bana var ya.
Heh, şöyle yapayım.
<laughs> Ondan bir ekmek ediyoruz. Benim bir komşum vardı, Allah düşman başına. Bütün komşularım iyiydi, bir tek o. İzliyorsa bile hiç önemli değil. Katmer ediyoruz mutfakta. Mutfakta ocağım vardı. Böyle tutuyor. Bu böyle aynı böyle bir şişesi vardı, onu getirdi. Garez yaptı, biliyor musunuz? Oh, onun içine koyardık. Katmerin üstünü tutup da mahsus orayı gevşetmiş herhalde ağzını. Hafif sıkı verdiğinde birden açılır, birden lap dökülüp gidiyor. beş kilo bak. beş altı tane katmer edene kadar beş kilo yağı harcadı. Garezine bir şey vardı ya.
Hmm, biliyorum. <laughs>
Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın. Böyle fesat insanlar var ya. Nasıl biliyorsa Allah aynı o olsunlar. Diyeceğim. Ha diyeceğim şey değil. Zebilcilik etmeyelim. Güzelce normal bir şekilde yapalım. Tamam mı canlarım? Hani diyeceğim. İçiniz arttığı zaman bile böyle şeyin peyniri olabilir, patates olabilir. Poşete koyun, koyun dolaba. Tamam. Çok güzel olur sizin için. Hazır. Şimdi bunu ben iki katlı yaptım. Tamam mı? Bir de bunu böyle açıyoruz ya. Döktük içine. Şimdi bekle. Evde oturunca insanın her şey canı istiyor.
Ben de dedim hep kameranın arkasındayım dedim. Bugün de annem geldiği zaman sen de çık dedi. <laughs> Dedim.
Değil mi canım? Hep arkasında mı duruyor insan?
<laughs> Dedim ben de iyi madem hadi ben de geliveren.
Şimdi onu tek kat ettik ya.
<laughs>
Kıyılarında kalanını da şöyle kapatalım. Bir kat daha olmuş olacak o zaman. O yüzden size onu da tarif edeyim. Gerçi daha iyi bilirsiniz ama böyle bunu da böyle yaparsanız içine bükülmüş o.
Evet, bükülmüş.
Heh, burada bükülmüş burada. Yapışmış. Açarım ben onu. <laughs> O ne kalın olur. Ha şu, ah, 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 açtım vallahi. Ha şöyle. Bunu böyle kapattığın zaman burayı da böyle kapat. Böyle. Ondan sonra bir peynir daha yap. Çünkü orada bir kat olmuş oluyor. Tamam mı canlarım? <laughs>
Elinizde yufka peynir varsa gerçekten yemek var demektir.
İki patates varsa yufkayla o da olur.
<laughs>
Tamam mı canlarım?
Yani her türlü börek yapılır.
Ha şey böyle yaş yufka olması şart değil. Evinizde kuru yufka vardır.
Aa, onu çok güzel.
Kuru yufkayla da harika bir börek olur. Kuru yufkayla. Bir gün de onu yapayım size de onu da göstereyim, olur mu canlarım? Şimdi orada iki tane, bir tane burada, tamam. Bunun birini alacağız.
Burada iki tane mi?
Hı hı. Bunu keseceğiz hayatım şimdi. Sen bunu şey süreceksin.
Tamam.
Yumurta.
Bıçak vardı orada.
Vereceğim, alacağım kızım.
Tamamdır.
Şimdi bunun kenarlarını şöyle kağıdı kesmeyecek şekilde böyle düzgün bir şekilde keselim. Şey olmasın. Nasıl diyeyim? Ee, boşluk kalmasın fazla, tamam mı? Şimdi bunun kenarını koydum buraya. Ötekinin altına yapacağız nasıl olsa. Neden böyle ettim biliyor musunuz? Dur şurada açıklık var azıcık, ona koyayım. Birazcık ince olsun börek. Çok kalın olduğu zaman biraz hamurluk yapıyor. Ben de onu sevmiyorum işte, hamurluk yaptığı zaman. Bir hayatım bana yumurtayı.
Ha. Fırçası orada.
Ben, ben bunu şey sandım.
Hay hay fırçası orada. Sen de herhalde.
Şunu oraya koyayım. Hayır, sana verdim hayatım. Verir misin yanımda?
Ha buradaymış. Aha. <laughs>
<laughs> Böyle yapalım. İki tane yumurta çaktık biz. Üstüne güzel kızarsın böyle bolca güzel olur. Onu da sürelim güzel bir şekilde. Şunu şuraya koyayım. Şurasını bükülünü düzelteceğim. En çok ıspanak böreğini çok severim ben böyle de. E şimdi ıspanak pazara çıkmadık. Aslında bugün pazardı. Değil. Yarın pazar.
Hmm, herhalde bir.
<laughs>
Yarın mı?
Evet. Yarın pazar. Bir pazara çıkamayalım.
Tamam.
Günleri de karıştırıyoruz artık. Gerçekten bari. Şimdi bunu böyle. Üstüne susam ya da kara çöreği, kara ot yapacaksın. Sen bilirsin. Olur mu?
Olur.
Ekersin fırına verirken hayatım.
Hı hı.
Bunu da fırına koyalım canım dostlar.
Hatta bir bakayım susam çörek otu falan var mı? Dur bakayım.
Çörek otu var. Da susam var mı bilmiyorum orada, bak bakalım bir. Şimdi dostlar, insan evde kaldığı zaman her şey canı istiyor. Yapılıyor da ama böyle karşıdan gör, kendin de yapıyorsun aslında. Karşıdan gördüğü zaman insan çok canı istiyor gerçekten. Bir ara biz bir sigara böreği sarıyorduk devamlı olarak ya. Benim Fatma televizyonda sigara böreği saran birini gördü. İnanın dolapta varken gitti, onun canı istedi orada. <laughs>
Ya öyle bir sardı ki.
Anlatışı kötü.
Bir de öyle bir anlatıyor ki.
<laughs> Yeter anneciğim. Çok acı olabilir.
Dur bakayım. Dur bakayım.
Karıştır. Onu da sen ekibe gari şöylecik.
Hadi onu da ben ekiveren.
<laughs>
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Oo. Evet. Elimiz değsin, tatlı olsun, güzel olsun.
Evet.
Bizim elimiz değil, Fatma anamızın eli. Yeter anneciğim. Heh. Bunu sen götürebilirsin hayatım.
Tamamdır.
Onu koy.
Evet canlarım.
Bak.
<laughs> Yaptık. Böyle şipşak börek deniyor artık değil mi buna?
Şöyle de güzel oldu. <laughs> Evet. İş dönüşü şey, iş dönüşü börek.
Şipşak börek diyoruz. İş dönüşü börek mi diyoruz?
<laughs> He yani.
Ne diyoruz artık buna?
Acele börek olabilir.
<laughs> Acele börek.
Mesela. He.
Evet canlarım, ben şimdi bunu fırına vereceğim. Pişmiş halinde siz aynı şekilde çekelim. Değil mi anneciğim?
Evet, evet hayatım.
O zaman bekleyin, geliyor.
Geliyor vallahi. <laughs>
Evet arkadaşlar, şipşak böreğimiz hazır. Şipşak peynirli, güzel, hemen misafiriniz geldiğinizde hazırlayabileceğiniz bir börek oldu. Pişmiş halini de size göstermek istedik. Şimdi keseceğiz ve sunumumuzu gerçekleştireceğiz sizin gözleriniz önünde. Gerçekten çok güzel kıtır kıtır bir börek oldu. Kıyır kıyır denir değil mi anne?
Evet, kesin mi?
<laughs> Evet, kes bakalım anne. Peynirleri de gözüküyor. Tepsinin altı kaydığı için.
Tutmak zorunda kalıyor.
Evet. Tabi annem Türk işi.
Oo, elim elim elim.
<laughs> Koca dilim.
Tabii kocaman olursa iyi olur.
<laughs> Çok güzel, çok maşallah maşallah. Tut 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 tut.
Hem yumuşak hem kıyır kıyır.
Of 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 of. Mis gibi gözüküyor. Yemin ederim canım çekti. Şöyle de tabağımızda.
Bak, buraya da bakabilirsin.
Evet.
Buraya da bakabilirsin.
Evet. Mis gibi oldu arkadaşlar. Gördünüz. Sizin gözünüzün önünde de keselim dedik.
Bir de şunu şöyle de koyabiliriz. Heh.
Evet. Evet canlarım, inşallah beğendiğiniz güzel bir video olur diyorum. <laughs> E, misafiriniz geldiğinde hemen hazır şipşak önüne koyabileceğiniz çok güzel bir börek tarifi verdik. Mutlaka yapın, deneyin çünkü çok lezzetli oluyor. Gerçekten çok güzel, aynı pastanede satılan o kıymalı peynirli börekler gibi oldu. Bize afiyet olsun diyorum. İnşallah siz de denersiniz ve yaparsınız. Size de afiyet olsun o zaman diyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın ve hoşça kalın diyoruz. Değil mi anne?
Hoşça kalın. Afiyet olsun, sizler de gelin beraber yiyelim. <laughs>
Hoşça kalın.
Tepsiyi de gösterebilirsin istersen.